Donanım Haber'den herkese selamlar. İFA turlarımız hız kesmeden devam ediyor. Yanımızda Arzum Yönetim Kurulu Başkanı Murat Bey var. Nasılsınız Murat Bey?
Gayet iyiyiz. Hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkürler.
Sen donanım dedin. Bugün de fuar bayağı donanmış vaziyette hareketli gidiyor valla.
Evet, çok dolu ve sizin fuar alanı da gerçekten fazlasıyla bir yoğun ilgiyle karşılanmış.
Güzel.
Arzum'un bu yıl İFA'da kullanıcılara göstereceği yeni ürünler neler?
Şöyle, IFA bu sene 100. yılını kutluyor. Bizim için şöyle bir anlamı var. Biz bundan tam 10 yıl önce 2014 yılında Arzum'un ihracatta özellikle, tabii ki iç pazarda da var ama şu anda yurt dışındayız. O yüzden ihracat önemli. İlk defa Okka ürünümüzü burada, bu fuarda 10 yıl önce lanse etmiştik. 10 yıl boyunca Arzum Okka hakikaten bize inanılmaz bir yolculuk yaptırdı. Arzum markası 58 yıllık bir marka ama bu Okka'nın 10 yıllık hikayesi bizi özellikle kahve konusunda uzman haline dönüştürdü. Türk kahvesinin zaten 550 yıllık geçmişi var.
Kesinlikle.
Biliyorsun ben bir de aynı zamanda Türk Kahvesi Kültürü Araştırmalar Derneği'nde yönetim kurulundayım. 5 Aralık 2013'te UNESCO'ya başvurduk. Türk kahvesini Türkiye Cumhuriyeti'nin somut olmayan kültürel bir mirası olarak tescilledik. Ve artık diyoruz ki 10 yıl sonra madem biz bu kahveyi dünyaya yaydık, sadece Türk kahvesi değil, Arzum Okka bütün kahve çeşitlerini kapsasın diyerek geliştirdiğimiz yeni espresso bazlı kahve makinelerimizi de bu fuarda ilk defa sergiliyoruz. Bunun yanında yemekle ilgili, kişisel bakımla ilgili de onları da konuşuruz ama en önde ilk başta Arzum Okka'nın yeni ürünleri var burada sergilediğimiz.
Zaten bizim de dikkatimizi onlar çekti. Hatta ilgi de zaten daha çok onlar üzerindeydi.
Evet, doğru.
Peki İFA'nın, Arzum'un globalleşmesindeki etkisi ne kadar yüksek sizce?
Şöyle, şimdi biz uluslararası Amerika'da, Avrupa'da ve Asya'da fuarlara katılıyoruz. Tabii ki kendi evimiz Türkiye'de de. Ama şöyle bir gerçek var. Şimdi dünya hızla dijitalleşiyor. İnternet üzerinden çeşitli aktivitelerle diyelim, çeşitli yöntemlerle insanlar bir şekilde markalardan ve ürünlerden haberdar oluyor. Ama dünyaya kabul görmüş olan fuarlarla çıkıyor olmak sektör açısından hala çok önemli. Çünkü bugün Amerika Birleşik Devletleri'ndeki mesela Ocak ayında yapılan CES fuarı, Chicago fuarı var bizim elektrikli ev aletleriyle ilgili.
Evet.
Daha sonra baktığınız zaman Avrupa'daki Ambiente ve IFA, Türkiye'deki Zücex ve Kanton fuarları özellikle Çin'de Nisan ve Ekim aylarında. Şimdi buralarda istikrarlı bir şekilde göründüğünüz zaman bir kere şöyle bir ilgi alıyorsun. Diyorsun ki bu firma istikrarlı, her dakika bayrağı burada ve konusunda burada yeni ürünlerini sergiliyor. Biz buna dikkat ediyoruz. IFA elektrikli ev aletleri ve beyaz eşya elektronikte önemli bir fuar. O yüzden de buradayız.
Kesinlikle. Arzum'un Avrupa'daki konumu şu an nedir? İlerideki hedefiniz nedir bu tarafta?
Şöyle, biz Türkiye'de 58 yıllık bir markayız ve marka bilinirliğimiz şu anda ilk 5 arasında. Adette de ikinciyiz. Son 10 yıldan beri ihracatımızın hemen hemen yarısından fazlası OKKA ürünleriyle ve diğer ürünlerimizle 56 ülkeye doğru gidiyor. Almanya'da özellikle Hamburg'da bir şirketimiz var, depomuz var. Buradan tüm Avrupa'ya dağıtıyoruz ürünlerimizi.
Çok güzel.
Ve IFA tabii bu fuar, bu pazar için çok önemli. Aynı zamanda Dubai'de bir yerimiz var. Dubai'de de World Coffee organizasyonuna katılıyoruz. Depomuz da açılıyor. Oradan ürünleri dağıtacağız. Bir de New Jersey var Amerika'da.
Peki ben şey de sorayım. Hani bugün dediniz yeni kahve makinelerimizi gördünüz. Şimdi 10 yıllık bir geçmiş var fuar olarak konuşmak gerekirse. Bilerek mi bu tarihi beklediniz ya da hani yeni bir adım başlatmak için IFA sizin o kadar mı önemli bu tarafta? Yani bir de yeni kahve makinesinden bahsederseniz çok seviniriz.
Tabii ki şöyle, yani aslında her operasyonun, her işin arkasında muhakkak bir strateji olmak zorunda. Eğer stratejiyi doğru kurmazsanız başarı gelmiyor.
Kesinlikle.
Yani biraz önce biz kahveden konuştuk ama aynı zamanda biz son yıllarda ne yapmaya çalışıyoruz? Mesela Türkiye'nin Türk mutfağı çok önemli diyoruz. Türkiye'den çıkan Michelin yıldızlı şeflerimiz var. Bunlar önemli diyoruz. Ne yaptık? Michelin yıldızlı bir şefle yemek yapan bir makineyi birleştirerek o Türkiye'nin kültürünü, yemek kültürünü Termogusto ürünümüze birleştirdik. Onu da burada gösteriyoruz.
Onu da birazdan soracağım size.
Tamam. Ve kişisel bakım ürünlerinde hakikaten saç kurutmada bizim bir pazar liderliğimiz var. Dolayısıyla burada yeni ürünlerimiz var. Onları burada sergiliyoruz. Kahve makinesinde de geldik. Okka'yı ilk defa burada sergilemiştik. Çok da uğurlu geldi. Buna da inanıyoruz. Dolayısıyla devam eder.
Umarım bu uğur devam eder.
Okka'nın bu yeni serisi olan, arkamda da görüyorsunuz zaten ürünlerini. Onları da burada lanse etmek istedik ki dünyaya doğru yerde, doğru zamanda 10 yıl önce çıktığımız gibi çıkalım istedik. Ben bu tip yayınlarda her zaman bir şey söylüyorum. Şimdi bu Türk kahvesine olan bir şekilde bağlılığım, bir şekilde herkese ifade etmem. Bazen bana şu soruyu sordurtuyor insanlar tarafından. Diyorlar ki ya peki biz bu Türk kahvesine nasıl bir destek olabiliriz? Ben de diyorum ki beni dinleyenlerden bir şey rica ediyorum. Çünkü Türkiye'de yaklaşık 10 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı her sene ülkenin dışına gidiyor.
Evet.
Diyorum ki onlara yurt dışına gittikleri zaman lütfen restoranlarda, kafelerde, otellerin lobilerinde muhakkak Türk kahvesini istesinler. O anda lobide veya restoranda menüde Türk kahvesini görmeyebilirler. Ama istesinler. Önce kulaklara kaçıralım, sonra akıllara, sonra da menülere onu getirelim.
Sonra da menülere.
Bu milli bir bilinç olabilir. Eğer bu desteği herkes verirse biz bunu başarabiliriz diyorum.
Çok güzel bir şey.
Ve 10 yılda Türk kahve makineleri dünya kahve pazarında, ev tiplerinde şu anda %10'luk bir pazar payına geldi. Dolayısıyla bunu daha iyiye doğru da hep beraber götüreceğiz. Bu biz istediğimiz için oluyor. %10 bazıları için küçük görülebilir ama Sıfırdan geldiğiniz zaman da iyi bir rakam. İnşallah bunu da gelecek 10 yıldaki röportajlarda 20 veya 25'lerle konuşacağız.
Ben Termogusto'ya geçeceğim hızlıca. Şimdi Termogusto'nun Türkiye'deki lansmanı çok yoğundu. Ya ben katıldım lansmanı biliyorum ve herkesin ilgisi ürün üzerindeydi. Bu ilgi müşterilerinizde de devam etti mi lansman sonrası?
Ediyor. Ürünün tanınırlığını, bilinirliğini arttırmaya çalışıyoruz. Aynı Türk kahvesi gibi orada da bir misyon oluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü diyoruz ki mesela Türkiye'nin Osmanlı'dan gelen mutfak zenginliğinde 2500 tane farklı çorbası var. Ama biz bunların birçoğunu unutmuş durumdayız.
Ben bilmiyorumdur da çoğunu.
Yani kimse bilmiyor. Yani bunlar bilinmiyor. Hepimiz içiyoruz. Nedir? Ezogelin içiyoruz. İşte domates çorbası, mercimek.
Mercimek.
Halbuki biz diğer çeşitli yemeklerimizi, çeşitli çorbalarımızı ön plana çıkartmak istiyoruz. O yüzden o menüleri yükleyebildiğiniz ve eğer menüyü de dijital olarak takip edersen üründe yapabildiğin bir üründür Termogusto. Bu ürün zenginliğini arttıracağız. Şu anda yaklaşık 250 kadar farklı yemek var içinde. Bu yılbaşına kadar 500 olacak ve artarak da devam edecek.
Çok iyi.
Burada aslında mutfak kültürümüzü halka, mutfağa taşımak istiyoruz ve en önemlisi de bunu en yapılabilir, kolay yapılabilir bir şekilde çözmeye çalışıyoruz. Termogusto o yüzden önemli ve kıymetli.
Ben çok beğendim ürünü. Lansmanda da onu söylemiştim size.
Çok titizlendik ama.
Gerçekten yani biz şimdi teknoloji editörü olduğumuz için mesela ekran bizim için çok önemli. Ekranda tepkimelerin iyi olması gerekiyor. Normal bir telefon kullanıcısına hani çok akıcı bir şekilde menüyü kullanabiliyoruz. Termogusto'nun bu kadar basın tarafından ilgi görmesini bekliyor muydunuz?
Bu tip ürünler ilk defa anlatılmaya başlayıp sahaya girdiği zaman çift taraflı riski vardır. Yani bazen kabul görür, bazen rezerv görür. Ama biz her zaman şu noktadayız. Ürünü doğru anlatıp gerçekten bunun faydaları ne olduğunu, tüketicinin ihtiyaçlarını da iyi dinleyerek çözdüğümüzü anlatmamız lazım. Bu zaman içerisinde çözülecek ama tabii ki ne oluyor? Her ürüne bu şekilde bir zaman gerekiyor. Bu da zaten oluşuyor. Biz de bununla ilgili çalışmalara devam ediyoruz ve inanıyorum ki Termogusto aynı Arzum OKKA gibi çok yakın bir zamanda çok daha başarılı bir ürün olacak.
Ben de inanıyorum. Biz nişanlımızda sıkı takibiz. Evlenmeye yakın bizden de biz düşünüyoruz.
Ne güzel. Evet, bu arada onu da söylemeden geçemeyeceğim. Çok güzel bir çeyizlik ürün. Çünkü biz zamanında da aynen yani Türkiye'de en fazla mutfak robotunu satan markayız aynı zamanda.
Evet, kız arkadaşım direkt onu söyledi bana.
4 milyon adet mutfak robotu evlerde hala çalışıyor. Şimdi aslında bu da yeni mutfak robotu. Tek farkı altında ısıtıcısı var. Yani Arzum olarak biz evlere bir sıcaklık dağıttık. Şimdi o sıcaklığı yemeklere uyguluyoruz ve yemekleri pişiriyoruz desem çok yanlış olmaz.
Başarılar diliyorum ben.
Sağ olun. Çok mersi.
Son soruma gelmeden önce şey söyleyeceğim. Arzum'un yeni saç bakımı ürünleri, Revolution serisini gördük. Bu ürünlerle ne hedefliyorsunuz? Bu tarafta neleri göreceğiz biz?
Şöyle, şimdi Türkiye'de biliyorsunuz çok yoğun bir oranda berber veya kuaför kullanımı var. Yani halkımız bunlarla iç içe.
Çok yoğun. Evet.
Ancak şu var, <clears throat> tabii ki günlük pratik hayatta artık zaman özellikle büyük şehirlerde yetmeyince kuaföre, berbere gitmenin biraz zaman sıkıştırıyor. O yüzden Özellikle Covid sonrası da kişisel bakım ürünlerinin kullanımında hem erkek tarafında hem kadın tarafında bir artış oldu. Biz saç kurutma makinelerinde zaten pazar lideriyiz. Bunu biraz daha genişletmek istiyoruz. O yüzden kadın bakımına yönelik, erkek bakımına yönelik ürünlere yeni ürünler katacağız ve bunu katmaya devam ediyoruz. Burada da kadın ağırlıklı 3 tane ürünümüzü burada sergiliyoruz. İşte gelenler deneyimliyorlar. Şu ana kadar aldığımız tepkiler de gayet olumlu.
Evet, gördüm.
Bu serileri de arttırmaya devam edeceğiz.
Şimdi normalde farklı markalarda genelde biz hani tekli ürün görürüz, devam ederiz. Burada Arzum genel olarak seriler üzerine yoğunlaşıyor. Bunun bir nedeni var mı?
Var. Şöyle ki, biraz önce sordun bana ya, yani strateji önemli diye. Şimdi bir ürünü yaptığında ürünün bir üst segmenti, bir alt segmentini yapabilirsen bir, o konuda uzman olduğunu bir kere karşıya, tüketiciye, bu ürünü kullanana mesajı vermiş oluyorsun.
Hiç bu bakış açısından bakmamıştım.
Tabii uzmansan, çünkü senin yani bir otomobil yaptığını düşün. Sadece otobanda giden bir otomobil seni uzmanlık alanına götürmeyebilir. Ama sen her türlü zeminde yürüyen bir araba yapabilirsen işte o zaman bu senin uzmanlık alanına girebilir ve hatta diyebilirsin ki bu burada, bu burada diye.
Doğru.
Şimdi burada da uzun saç var, kısa saç var, erkek var, kadın var. Kahveye gelirsek dünyada iki tane kısa kahve var. Biri Türk kahvesi, biri espresso.
Evet.
Birinin içinde telve var, birinin içinde telve yok. Şimdi biz illa sadece onu kullan demiyoruz. Ne yaptık? Türk kahvesini, telveli kahveyi bu makinede yapabilirsin dedik. Ama buradaki uzmanlığımızı diğer alanlara da taşıdık ki biz sadece kahveyi değil, biz sadece Türk kahvesini değil, kahvenin tamamını biliyoruz. Saçın tamamını biliyoruz. Bunu yapmaya devam edeceğiz. Bu kolay bir strateji değil ama biz de bunu yaparken hem öğreniyoruz hem de bize gelen, danışan, ürünümüzü tercih eden tüketicilere de bizdeki bilgiyi aktarmaya çalışıyoruz.
O zaman şöyle yavaştan videonun sonuna gelelim. Verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederiz.
Ben artık bitirdim.
Gerçekten güzel bir fuar alanı. Arzum'un da bol bol ürünü var. Zaten anlatmış da olduk. Başka videolarda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.